Your available balance is four hundred seventy-eight thousand eight hundred sixty-two dollars and forty-seven cents. For your last ten transactions, please press one.
Arkadaşlar merhaba. Aksesuarların montajını tamamladım. Tek kişi olduğum için aynı anda kayıt da yapamadım. Şimdi e, size az çok neyi nasıl yaptığımı anlatacağım. Aslında çok basit bir işlem, zor bir işlem değil. E, bu videoları çekmemin zaten temel amacı da bu. Bu işlemlerin e, basit işlemler olduğunu göstermek, sizlerin de rahat bir şekilde yapabileceğinizi göstermek. Çünkü e, ben de sizin gibi sıradan bir insanım. Ben yapabiliyorsam siz de rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi e, gördüğünüz gibi nikelaj çıtayı, cam çerçevesini yaptım. E, burada işte piyano bilek sütun, e, piyano bilek kaplamalarımız var. Bunlar folyo değil. Zaten aksesuarları tanıtırken de gösteriyordum size. E, çok güzel materyal. Şimdi ne yaptığımı anlatmaya gelecek olursak arkadaşlar. Zaten daha evvelinde işte herhalde bir üç sene falan oldu sanırım. Belki dört sene de olmuş olabilir. Arka tampondaki e, çıtaya bir nikelaj şerit çekmiştim ben. Daha hala ona hiçbir ekstra işlem yapmamama rağmen daha hala orada duruyor. E, bundan ötürü ona ne yaptıysam aynı şekilde bunların da montajını öyle yaptım. Buradaki temel prensip şu: yapıştıracağınız yüzeyde yağ kalmaması. Bunu nasıl sağlıyorsunuz? E, I P A dediğimiz bir ürün var. İzopropil alkol. E, temiz bir bez ile bu e, yapıştıracağımız yüzeyleri, mesela buraları ilk önce izopropil alkol ile temizliyorum. Orayı yağdan arındırıyorum. Ardından ne yapıyorum? İşte e, üzerine bir bakıyorum. Parça uygun mu değil mi diye. Buranın, çünkü bunlar birbirinden farklı. Buranın parçası ise işte onu e, şu hizaları ayarlayacak şekilde düzgün bir şekilde yapıştırıyorum. Aynı şekilde bu e, çıtalar için de aynı şey geçerli. E, tabii bunlar e, şöyle arkadaşlar göstereyim. Mesela şuraya ayrı bir parça, işte mesela buraya ayrı bir parça. Yani biraz e, karmaşık gibi olsa da karmaşık değil. Bunlar zaten e, oturabilir yerler, sadece buralar. E, ardından ne yapıyorum? Dediğim gibi şimdi bu e, yapıştırma işlemini gerçekleştirdiniz. Alkol ile temizlediniz o diğer yüzeyi. E, arabanın yağmur çamur görmemesi lazım belli bir süre. Belli bir süre dediğimde zaten ben e, Bayağıdır çıkartmıyorum arabayı da. Yani e, mesela en büyük sıkıntılardan bir tanesi vatandaş gidiyor sanayide bir dükkanda yapıyor bunun montajını. Ardından çıkıyor, işte yola çıktığında yüksek süratle seyir ediyor. Tabii ne oluyor? Mesela en çok e, bu kısımlarda meydana geliyor. Şurası biraz e, kıvrıktır. Farklı bir yapısı var bunun. E, parça buradan hava alarak buradan açılma yapabiliyor. Bu da tabii e, yapışkanın e, yapıştırma kuvvetini zedeliyor. Yani dediğim gibi bunun montajını yaptıktan sonra e, arabanın yağmur çamur görmemesi, işte fazla rüzgar görmemesi bu parçaların yapışkanlığını daha kuvvetli olmasını sağlıyor. Yapışkanlığın daha kuvvetli olmasını sağlıyor. E, bu piyano bileklerden şurası için yoktu. Bunun için de ben kendim bu folyodur arkadaşlar. Folyo aldım. Bunun e, kalıbını çıkarttım. Tabii ki de e, yansımalar bilmiyorum şu anda görüyorsunuzdur. Ondaki gibi bir yansıma derinliği yok. Yani bunun e, zaten arkasındaki zemin pütürlü bir yapıya sahip olduğu için e, zaten belki de görünüyordur. Pütürlü bir yüzey olduğu belli oluyor. Ama tabii bunlarda öyle bir şey söz konusu değil. O yüzden zaten e, buraya folyo kaplamaktansa bunları almak çok daha şık ve gösterişli oluyor. E, gri arabada nikelaj çıtanın nasıl duracağını e, nasıl duracağını bilemeyen arkadaşlar var. Güzel durmaz diye tereddütü olan arkadaşlar var. Bence e, gride de gayet şık bir görüntü kattı arabaya. Tabii e, siyah arabada durduğu gibi durmuyor ama e, gride de gayet şık ve güzel bir görüntü oldu. Şimdi şöyle arkaya doğru geçeyim arkadaşlar. Diğer tarafı da bir göstereyim. Diğer taraf da aynı şekilde. Burası da gayet şık oldu. E, şurada ekstra bir detayımız var. Bunu videoyu izliyor ise Gökhan Şenkal hediye etti. Buradan ona selam olsun. Çok teşekkür ediyorum hediyesi için. Şimdi devam edersek arka difüzörün montajını anlatacağım size. Şöyle göstereyim. Ee, arka difüzörün montajını yaparken de yine e, hem difüzörün kendi yapıştırıcısı vardı. Onu kullandım. Hem de e, ekstra olarak vidalar vardı. Vidalama yaptım. E, vidaları atarken arkadaşlar fazla vida atmamaya çalıştım. Bakın şurada e, bir vidamız var. Şöyle bakın üstüne de e, şu materyalden, vidanın başını gizlemek için şu materyalden kullandım. Bunu nalburlarda bulabilirsiniz. E, vidayı gizlemeyi sağlıyor. Yani daha düzgün duruyor. Şöyle bakın şuradan bir vida attım. Mesela şuradaki düşmüş vida başı. E, ayrıyetten Yine şu köşelerden vida attım arkadaşlar. dört tane vida var bunda. dört vida yeterli şu anda. Ee, deli gibi her tarafı vidalamaya da gerek yok. Malzeme gayet şık durdu bence. Bir de arkadaşlar e, bu difüzörü alırken size önceki videoda da bahsediyorumdur. E, şunun şu kısmının uzun olanları var. Bakın bizim arabadaki çizgi şurada olduğu için bu tam buraya oturuyor. Gayet şık duruyor. Ama diğerleri daha yukarıya gelince şurada e, gri'nin içine girince çirkin bir görüntü oluyor. Burası gri, burada mat siyah bir şeyler falan oluyor. Bu gayet şık duruyor. E, ledimizi de bağladım ortasındaki. Şimdi o kabloyu nereden aldığımı göstereyim. Şimdi burada gimbal nasıl çalışır bilmiyorum. Şöyle. Şöyle kaldırayım. Evet. Zor şartlarda çekim yapıyorum. İnşallah görünüyordur. E, kabloyu şöyle görüyorsunuzdur inşallah. Bilmiyorum, şu an kameradan uzağım biraz. Kabloyu yukarıya doğru bu arka taraftan aldım. E, tabii kabloyu buradan yukarıya alabilmek için e, ilk önce yukarıdan aşağıya kılavuz saldım arkadaşlar. Şurada bir e, elektrikli blow off da var. Onu da anlatacağım size. E, başlangıç olarak e, kabloyu buradan dediğim gibi alıyorum. Şöyle kılavuzu nereden saldığımı da göstereyim. Evet, zor şartlarda bir video çekimi. Şimdi e, şunu bir şuradan aşağıya gönderelim. Evet, e, arkadaşlar bakın kılavuzu buradan aşağıya saldım. Daha ince bir kablo. Şu gördüğünüz kablo işte difüzörün kablosu. Burada bir şekilde gizleyerek getirdim. Buradan arabanın içine aldım ve hattını da buradan aldım. Kabloyu buradan geçirdim. Aynı şekilde e, aşağıdaki blow off'un kablosunu da buradan geçirdim. Switch şuradan gidiyor. Gaz pedalındaki switch'in kablosu. Elektriği buradan bir yerden almıştım. Onu da o videoda bahsederim. Yani kabloyu geçirmek aslında çok zor değil. Ee, bunda dediğim gibi bu ledde e, iki farklı mod var. Bir sürekli yanma, bir de e, çakar modu. O yüzden böyle kendi içinde üç kablo var. Siyah, kırmızı ve yeşil. Ee, işte bunun bir tanesi çakar modu için, bir tanesi sürekli yanması için. Çakar modunu ben dediğim gibi e, sise bağladım. Arka sise bağladım. Fren e, partları, daha doğrusu partları yaktığımda da sürekli yanıyor. Gayet güzel, şık duruyor. Evet. Difüzörün montajını da böyle yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi dört tane vida kullandım. Zaten kendi yapıştırıcısı vardı. Videoda da gösteririm önceki videoda. Ayrıca vidaları e, gizlemek için işte Şöyle aparat kullandım vida başlığını gizlemek için. Difüzörün montajı da böyle arkadaşlar. Size o bahsettiğim, e, daha önce bağladığım nikelaj şerit işte bu arkadaşlar. Hala daha duruyor. E, başka bahsedeceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. E, başka bahsedeceğim bir şey yok. E, bu videolukta bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi seyirler. Kendinize iyi bakın.